Merhabalar arkadaşlar, Destekler T V'ye videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bilindiği üzere aile destek ödemeleri bugünden itibaren hesaplara geçmeye başladı. E devlet sisteminden gözüktü. Ee, bir sorun var arkadaşlar. Bu sorun da şu. Nedir? Aile destek ekrandan e, baktığınız zaman ödemeleriniz eksik yatırıldı. E, kesinti olmuş. Kiminde yüz lira, kiminde iki yüz elli lira, kiminde üç yüz lira. Bununla ilgili arkadaşlar e, sıkça soru geliyor. Genellikle bu kesintiler arkadaşlar kimler oldu bunu söyleyeyim. Temmuz ayında ve Ağustos ayında G S S nedeniyle reddedenler arkadaşlar bu hatayla karşılaştı. Şimdi bununla ilgili e, neden kesinti oldu, ne için kesinti oldu bunu anlatayım size arkadaşlar. Fakat videomuza geçmeden önce sizlere e, şundan bahsedeyim. Aile destek yardımı ile ilgili. Arkadaşlar bu G S S e, sorunu herkeste olacak. Her on iki ayı dolan e, G S S'den dolayı arkadaşlar red alacak. Yani örnek veriyorum, ben on, on aydır aile destek yardımı alıyorum. iki ay sonra on iki ay dolduktan sonra arkadaşlar gelir testine tabi tutulacağım. Bu gelir testinde arkadaşlar e, ne yapıyorlar bunu da sizlere anlatayım. Vakıftaki memurlar, personeller arkadaşlar sizlerin durumunuza bakıyor. Gelir, ev, arsa varsa bunların e, kasko değeri olsun, e, değerlerine bakılıyor arkadaşlar. Ondan sonra evinize bir kazanç var mı bunlara bakılıyor. Hala bu yardıma muhtaçsanız, yani arkadaşlar aile destek yardımı almaya elverişli, elverişliyseniz bu yardımı alabileceksiniz. Ama hayır, geliriniz yükselmiş, bu yardıma muhtaç değilsiniz arkadaşlar. E devlet sisteminde zaten yazıyor. Muhtaç olmama nedeniyle reddedildi. Bundan kaynaklı da arkadaşlar red alanlar e, aile destek ödemelerinden maalesef yararlanamayacaklar. Şimdi konumuza geçelim arkadaşlar. G S S'den reddedilenler arkadaşlar e, sistem olarak otomatikman onları red veriyor. Daha sonrasında vakıfta memurlarca arkadaşlar bir kontrol sağlanıyor. Bu kontrol nedir arkadaşlar? Sizin geliriniz. Bu gelir ne oluyor arkadaşlar? Ev, arsanın gelirli, e, kişisel gelirleriniz, ev, arsa tapunuz varsa bunların e, örnek veriyorum bir aracının değeri, kasko değeri ne kadar arkadaşlar? Bu kasko değerini yüz yirmiye bölünüyor. Bu e, gelirinize ekleniyor. Yani bu rakam arkadaşlar üç bin sekiz yüz T L'yi aşarsa zaten otomatikman aile destek yardımlarınız kesilir. üç bin sekiz yüz altında olması gerekir. Şimdi e, devlet sosyal yardımlaşma gelirinize baktı arkadaşlar. Durumunuza baktı. on iki ayı doldu yani. on iki ayınız doldu. Durumunuza baktı. Şimdi e, bu program kapsamında olup olmadığınıza baktı. Şimdi hesaplama şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi ben aile nokta gov nokta tr sitesindeyim arkadaşlar. Burada zaten Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre arkadaşlar şöyle deniliyor. Program kapsamında hane içi kişi başına düşen aylık geliri dört yüz elli T L ve altı olan hanelerimize bin iki yüz elli T L veriliyor. Yani ne demek arkadaşlar? Hane başına düşen aylık gelir dört yüz elli T L ve altında olan kişilere arkadaşlar her ay bin iki yüz elli T L aile destek ödemesi verilir. Şimdi arkadaşlar dört yüz elli T L ve üzeri olan, yani dört yüz elli T L'den dokuz yüz on bir T L'ye kadar olan hane başı aylık düşen gelir arkadaşlar olan vatandaşlar ise bin yüz T L alacak, bunu söyleyeyim. Ondan sonra dokuz yüz on bir T L'den bin üç yüz yetmiş iki T L arası hane kişi başı gelir olan arkadaşlar bu rakamlarda da aylık dokuz yüz elli T L alacaklar. bin üç yüz yetmiş ikiden üç bin sekiz yüze. Zaten bu üç bin sekiz yüz sınırdır arkadaşlar. Tavan sınırdır. Bunun üstünde olan vatandaşlar aile destek yardımı alamazlar. bin üç yüz yetmiş iki T L'den üç bin sekiz yüz T L arasında olan hanelere arkadaşlar aylık sekiz yüz elli T L ödeme yapılmaktadır. Bununla birlikte arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. üç bin iki yüz doksan dört e, sayılı kanun kapsamında ihtiyaç sahibi olup hane içinde kişi başına düşen aylık gelir net asgari ücretin bir bölü üçünden e, yüksek olanlar arkadaşlar bu yardımdan yararlanamaz. Bunun da e, üstüne bastım arkadaşlar, kesinlikle bu konuda hemfikir olalım arkadaşlar. Yani e, şeyi konuyu bağlayayım ben size arkadaşlar, sizin anlayacağınız şekilde. Diyelim ki bin iki yüz T L'lik bir yardım alıyordunuz. Bu ay sekiz yüz elli T L, dokuz yüz elli T L aldınız. Neden oldu bu? Bu dediğim gibi arkadaşlar gelirinizin artmasından dolayı. Yani bir önceki aile destek, yani on iki ay dolmadan önce aldığınız aile destek yardımında geliriniz dört yüz T L'ydi misal diyorum. Şimdi sekiz yüz T L çıktıysa arkadaşlar otomatikman bir üst sıradaki aile destek paketine geçersiniz. Bu da aldığınız aile destek yardımının düşmesine sebep olur. Sadece düşme olmadı, yükselme de oldu arkadaşlar. Yani aranızda sekiz yüz elli T L alıp da daha sonrasından ee, bin, bin iki yüz, bin iki yüz elli T L yükselen vatandaşlar oldu. Bunlar neden oldu? Bunların da geliri düştü arkadaşlar. Yani toplam olarak da şunu söylüyorum arkadaşlar. Geliri düşenler aile destek ödemesi yükseldi. Geliri yükselenlerin de aile destek ödemeleri düştü. Sonuç buna bağlanır arkadaşlar. Yani G S S'den kaynaklı bir kesinti değildir bu. Bu sadece gelirinizin artmasından dolayı kesilir. Gelirinizin yükselmesinden dolayı kesilir dediğim gibi. Gelirin düşmesinden dolayı da aile destek ödemeniz yükselir arkadaşlar. Sonuç budur arkadaşlar. Bundan başka bir e, neden yoktur. Şunu da söyleyeyim. Her on iki ayda dolan G S S gelir testine tabi olacak arkadaşlar. Bu durumda üzerindeki ev, arsa, tapu, tüm durumlar kontrol edilir arkadaşlar. Ve hala durumu aynıysa, yani gelirinde bir yükselmiş veyahut da düşüş olmadıysa Bir önceki ay ne kadar aldıysa bu ayda aynısını alır. Fakat gelirinde yükselmiş olduysa, yükseliş olduysa arkadaşlar ne olacak? Aldığı aile destek yardımı düşecek. Ama bu e, rakamlar arkadaşlar tabii ki de sosyal yardımlaşma vakıflarındaki mütevelli heyetleri tarafından toplanır. Düşer arkadaşlar, sizin e, alabileceğiniz rakama eşitlenir. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Destekler T V şuradan, YouTube'dan da arkadaşlar şuradan abone ol kısmına tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni sosyal yardımlarda görüşmek üzere.